Merhaba arkadaşlar, kauçuk malzemelerin geri dönüşümü hakkında bir sunum hazırladım. Konuşma dilinde lastik diye adlandırılan kauçuğumuz ham maddesi tropikal ağaçlardan elde edilen bitkisel bir üründür. İlk elde edilmesi Brezilya'da başlanmıştır. on dokuzuncu yüzyıl başlarında yıllık olarak üretim otuz tonken şu an dünyada yıllık olarak üretim on beş milyon tonun üzerindedir. Dünya doğal kauçuk üretiminin yüzde doksanı Çin, Vietnam, Hindistan, Malezya, Endonezya ve Tayland, e, olmak üzere altı ülke tarafından gerçekleştirilmektedir. Tayland ve Endonezya toplam üretimin yüzde elli sekizini yönlendirir. Şimdi de geri dönüşüm kauçuk hamurlarından bahsedeceğiz. E, temelde üç çeşit kauçuk hamuru çeşidi vardır. Etilen propilen dien monomer, stiren bütadien kauçuk ve nitril kauçuktur. E, E P D M için etilen, propilen ve dien monomerlerinin, e, reaksiyona girmesiyle oluştuğunu söyleyebiliriz. İçerisinde bulunan etilen monomerinin oranı arttıkça elde edilen polimerin yükleme olasılığı da artmaktadır. Aynı zamanda dien monomeri için, e, bu kauçuğa kattığı özellikten bahsetmek istiyorum. Diğer polimerlerle karıştırılabilme yeteneği verirken peroksitler dışında kükürt ve kükürt verici sistemlerle vulkanizasyon imkanı da sağlamaktadır dien monomeri. S B R, bütadien ve stiren monomerlerinin, e, reaksiyona girmesiyle yine oluşmaktadır. İçerisinde bulunan stiren oranı, e, arttıkça sertliği artar. Malzemenin düşük sıcaklıklara olan dayanımı azalır. Esneklik özellikleri de gerileme olmaktadır. Dünya genelinde üretilen tüm sentetik kauçuklar içerisinde S B R en çok tercih edilen kauçuk türüdür ve sentetik kauçuk üretiminin yarısından fazlasını karşılamaktadır. Aşınma direnci, yaşlanma ve sıcaklık direnci doğal kauçuğa göre yüksektir ancak esneklik, e, doğal kauçuktan daha düşüktür. Nitril kauçuk ise bütadien ve akrilonitril monomerlerinden oluşmaktadır. İçerisinde bulunan akrilonitril, e, yüzde on sekiz ile yüzde elli arasında olabilecekken bu oran azaldığında düşük sıcaklıklardaki dayanımı da elastikiyeti de azalır, e, ve malzemenin üretimi zorlaşır. Peki akrilonitril oranı arttığında ne oluyor? Yoğunluk, sertlik ve pişme hızı artıyor, işlenmesi kolaylaşıyor, malzemenin mekanik özellikleri iyileşiyor, yağlara, yakıtlara ve gazlara dayanıklılığı artıyor. Kauçuk üretiminde karışıma birçok kimyasal ilave edildiği için ne yazık ki sonrasında çok sayıda atık oluşumu ile karşılaşılmaktadır. Üretim prosesinde kaçak emisyonlar, katı atıklar ve tehlikeli atıklar açığa çıkan başlıca çevresel etkilerdir. Ürün üretim prosesinin karıştırma, ön şekillendirme ve vulkanizasyon basamaklarında benzen, toluen, ksilen, etil benzen ve benzeri uçucu organik bileşiklerin ortama yayıldığı tespit edilmiştir.
Bir diğer atık ise katı atık. Kauçuğun yüzeyine uygulanan işlemlerden doğan tozlar ve kauçuk partikülleridir. Aynı zamanda yağlama ve hidrolikte kullanılan protez yağları da üretimde yaygın bir şekilde kullanılırken atık oluşturmaktadır. Kauçuk atıklar genellikle karıştırma, ön şekillendirme ve vulkanizasyon işlemleri sırasında ortaya çıkar. Üç grupta toplayabiliriz. Vulkanize olmuş ve olmamış kauçuk ve hurdalar. Hurdalar kalite yeterliliğine sahip olmayan atıklardır. Vulkanize olmuş kauçuklarda ise atıklar kalıptan taşan ancak pişmiş olan kauçuk firelerdir. Resimlerdeki lastikler, iç lastik, pişirme torbaları, sıyrılmış taban kısmı atıkları vulkanize olmuş kauçuk atıkları olarak sayılırken hatalı karışım hurdaları ve takviye malzemeleri vulkanize olmamış kauçuklar grubundadır. Kauçukların geri kazanımı için birkaç metot geliştirilmiş. Bunlar doğrudan değerlendirme, devulkanizasyon işlemi sonucu kullanma ve şekillendirerek yeni malzeme üretmektir. Atık kauçukların değerlendirilmesinde en çok tercih edilen yöntem doğrudan değerlendirme yöntemidir. Bu yöntemde farklı boyuttaki atık kauçuklar kimyasal ve mekanik özellikleri değiştirilmeden kullanılır. Örneğin hurdaya ayrılmış lastikler bir kısmı tekrar kaplanarak değerlendirme yoluna gidilir. Farklı boyutlardaki e, tanecikler farklı alanlarda kullanılır. Örneğin beş ve sıfır nokta altı milimlik tanecikler oyun alanları, spor sahaları ve hipodromlarda dolgu malzemesi olarak kullanılırken sıfır nokta on beş milim ve altı, yani bu toz demek oluyor, otomobil lastiği imalatında ve konveyör imalatında kullanılmaktadır. Devulkanizasyon işlemi sonucu kullanma ise atık kauçukları kimyasal ve fiziksel özelliklerinin değiştirilerek tekrar kullanmayı sağlayan bir yöntemdir. Bu işlemde atık kauçuktaki kükürt açığa çıkarılır ve sonucunda malzeme son ürün özelliğini kaybederek pişmemiş haline geri döner. Bu işlem sonucunda atık kauçuklar tekrar ham madde durumuna geri döner ve yeni mamul üretiminde kauçuk hamuruna direkt olarak katılabilir. Ancak bu proses çok uzun ve pahalıdır. Şekillendirerek yeni malzeme üretme, atık kauçuk parçalarının fiziksel özelliklerinin değiştirilerek yeni bir malzeme üretme işlemidir. Bu yöntemde genellikle bağlayıcılar kullanılır, poliüretan bağlayıcılar. İlk olarak istenilen boyutlarda kalıp hazırlanır. Daha sonra istenilen özelliklere göre belirlenen burada atık hamurumuz hazırlanır ve içerisine poliüretan bağlayıcılar eklenir. Sonra pres ve yeni ürün ortaya çıkar. Burada da geri dönüşüm prosesi sonucunda ortaya çıkan ürünlerin e, örneklerini görebilirsiniz. Ayakkabı sanayi, suni çim saha, oyun parkları, zeminleri, tartan pistlerde çok fazla kullanılmaktadır.
Şimdi geri kazanımda fiziksel yöntemlerden bahsedeceğim. Mikrodalga tekniği, ultrasonik yöntem ve kriyojenik öğütme. Mikrodalga tekniği vulkanize olmuş atık kauçuktaki karbon kükürt bağlarının parçalanması için belirli frekanslarda mikrodalga ışınlarının gönderilmesidir. Bu dalganın enerjisi tabii ki de karbon ana zincirine zarar vermeyecek düzeydedir. Bu tekniğin uygulanabilmesi için mutlaka atığın polar yapıda olması gerekir. Ee, sonucunda E P D M ve bütil kauçuk hortumlar, lastik pişirme torbaları ve ağırlıklı olarak doğal kauçuktan elde edilen lastik taban bölümü verimli bir şekilde geri kazanılabilmektedir. Ultrasonik yöntem aslında ekstrüzyon ve ultrason proseslerinin birleşimidir. Ee, bu yöntemde vulkanize lastik atıklarındaki karbon kükürt bağları kırılabilir. Aynı zamanda polar olmayan kauçuk türlerinde de uygulanabilir. İlk olarak kauçuk parçaları besleyiciden ekstrüdere iletilir. Ekstrüder e, mekanik olarak kauçuğu itme ve çekme hareketi uygular. Tabii ki bu hareket sonucunda kauçuk parçaları ısınır ve yumuşar. Daha sonra yumuşayan kauçuk ekstrüder haznesine doğru taşınır. E, burada kauçuk ultrasonik enerjiye maruz bırakılır. Daha sonra ısı, basınç ve mekanik olarak çiğnenir. Sonuç olarak da çeşitli oranda vulkanizasyon gerçekleşir. Kriyojenik öğütme ise küçük parçalara ayrılan kauçuk atıkların sıvı e, nitrojen içerisinde kırılgan hale getirilerek lastik tozu olarak geri kazandırılmasıdır. Bu öğütme ile geri kazanılan ürünler lastik karışımlarına ve asfalt uygulamalarına katılır. Şimdi e, kısa bir uygulama videosu var. Bu kadardı arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.